Ve e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın ziyareti sırasında aradı hakem Meler'i ve geçmiş olsun dileklerini de iletmişti ayrıca. E, hem Adalet Bakanlığı'nın hem Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın hem de İçişleri Bakanlığı'nın bu olayı takip edeceği de ifade edilmişti dün. E, ayrıca T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi de olayı kınamıştı ve hakem Meler'in durumuna ilişkin bilgi vermişti ve önceliğimiz hakemimizin sağlığı demişti. Bunu da belirtelim tekrardan. Büyükekşi bu arada tüm liglerde maçların süresiz olarak ertelendiğini de duyurmuştu. Başhekim Profesör Doktor Mehmet Yörübulut da Meler'in sağlık durumuna ilişkin dün bir açıklama yapmıştı ve sol gözünde kanamanın azaldığını, beyninde ise hasar olmadığını ifade etmişti. Gündemde de yer almıştı o görüntüler. Hem Türkiye basınında hem de dünya basınında geniş yer bulmuştu bu olay ne yazık ki. Meler'in dün sabah saatlerinde bu olayın stresiyle tansiyon sıkıntısı problemi yaşadığı da e, elimizde olan bilgilerdendi ve tansiyonun normale dönmesi de çok önemliydi taburcu olabilmesi için. E, bizler de bugün bu hastanede, Meler'in tedavi gördüğü hastanede bekliyoruz ve kısa süre içerisinde hakem Meler'in taburcu olacağı bilgisini aktaralım sizlere.